Uzak bir krallığın güzel bir şatosunda küçük bir prenses yaşardı. Prensesin upuzun simsiyah saçları vardı. Herkes tarafından çok sevilirdi. Çünkü prenses çok temiz bir kalbe sahipti. Bu küçük kız çiçekleri çok severdi. Özellikle de gülleri. Bir gün prensesin doğum günü yaklaşıyordu. Krallık onu çok seviyordu. Onun için büyük bir kutlama düzenlemeye karar verdi. Bahçeye yüzlerce güzel gül dikildi ve her biri prensesin doğum gününü kutlamak için açmaya başladı. Ancak o gece bir kötü kalpli cadı prensesi kıskançlıkla izliyordu. Cadı prensesin mutluluğunu yok etmeye kararlıydı. Bu yüzden gizlice bahçeye girdi ve tüm gülleri siyah renge boyadı. Ertesi sabah prenses bahçeye çıktığında büyük bir üzüntüyle karşılaştı. Güllerin rengi değişmişti. Siyah bir gölgeyle kaplanmıştı. Prenses gözyaşları içinde kalan gülleri gördü ve çok üzüldü. Bunu gören cadı mutlu oldu. Onu fark eden insanlar cadının peşinden koştular. Fakat onu yakalayamadılar. Cadı saraydan kaçmayı başardı. Ancak prenses pes etmek yerine güllere yaklaştı ve onlara sevgiyle dokundu. Sevgisi gülleri etkiledi ve siyah renk yavaşça kaybolmaya başladı. Güller tekrar eski güzelliklerine kavuştular. Rengarenk ve parlak bir şekilde açtılar. Cadının karanlık gücüne rağmen prensesin sevgisi ve iyiliği kazandı. Bahçe tekrar eski ihtişamına kavuştu ve doğum günü kutlaması muhteşem bir şekilde devam etti. Herkes prensesin gücünü ve sevgisini kutladı. Ve o günden sonra prensesin güçlü sevgisi ve iyilik dolu kalbi krallığın en büyük hazinesi oldu. Güller onun sevgisiyle daha da güzelleşti ve krallığın her köşesinde mutluluk yayıldı.